Ne oluyor arkadaşlar? Heh, tamam. Verdim bakalım. Evet arkadaşlar, blobumuzu aldık. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Heh, ayıcık koyayım da sen, ben de tabii diyeyim o zaman sana. Al. Tabii tabii. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalım videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaygın bir petten daha güzel bir pet alma şeyi yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ay pardon, yaygın verecektim bir an kafam gitti. Bir dakika. Fil veriyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Heh, tamam. Verdim bakalım. Evet arkadaşlar, blobumuzu aldık. Şimdi durun, ilk bir teşekkür edelim. Bir şeyler yapalım bir dakika. Bir dakika, kalp nerede? Başka neler yapalım? Kalp nerede? Başka neler yapalım? Dur. Teşekkürler diyelim bir de. Teşekkürler dedim. Şimdi bloba karşılık başka bir şey alacağız. Ama şimdi arkadaşlar başka birilerine istek atıyoruz. Beraş, teşekkür ederim. Evet, hemen numarasını da göstereyim arkadaşlar. Bu bana blok verdi. 984 numarası da. Beroş. 10 seviye. Evet, şimdi blobumuzu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bilinebilir değil herhalde. Herkesi tek tek atacağım. Tek tek atamıyorum maalesef. Birisini kabul edip ya da etmemesi lazım. Şunu atalım. Şunu atmıştım. Ay. Beroş da geldi. Evet. Şu kıza, şu oğlanı atalım. Şu kızı atalım bir de.
Atamıyoruz. Şu kızı atalım. Şu kızı atalım. Öf, kimse niye kabul etmiyor arkadaşlar yani. Pet'e mi bakıyorsunuz Allah aşkına ya? Evet. Teşekkürler sonunda. Evet. İlk de video oyunu diyeyim çünkü bilmiyorlar arkadaşlar. Video oyunu diyorum. Evet, ne veriyor bakalım? Kara ejderha veriyor. Bilmiyorum arkadaşlar, alabiliriz belki ama alalım. Veriyor mu? Evet, kara ejderhayı verdi. Şimdi kara ejderhaya başka şeyler de elde edebiliriz. Çünkü blob çok değersiz olmaya başladı arkadaşlar. Bu arada o kızımızı da gösterelim. Nereye kayboldu bir dakika. Evet, burada. Alisa 17418 arkadaşlar numarası. Rusya'ya atalım. Flame tilkisi var birinde. Herkese atıyorum teker teker. Aa, bunu atmıştım. Ya niye kimse kabul etmiyor? Pet'e mi bakıyorsunuz? Ayıcık çıkarsam herkes istek atmaya başlar. 5 seviye değilsen burada ne arıyorsun kardeşim? Az. Partiye mi gitsek arkadaşlar biz? Arkadaşlar biz partiye gidelim en iyisi, böyle olmayacak bu. Şimdi başka birilerini daha atalım. Burada da 2-3 tane kişi gördüm. Sonra da partiye gideriz tabi. Bir gelişim göremezsek. Göremeyeceğiz bence. Çünkü pete bakıyor insanlar arkadaşlar ya. Çok üzücü bir durum. Evet, başka kişilere de istek atıyorum. Şu çocuğa da istek atayım. Heh. Şimdi kara ejderha veriyorum. Burada.
Evet, bugün kanalım için bir video çekiyorum. Başka kişilere istek atalım. Ya da partiye gidebiliriz de. Yani. Üf, hiç güzel takas yapamadık ya. İkinci parti kesin gelecek bu arada. Şu kıza da atalım. Bu arada Beroş takipçim arkadaşlar. Diğerleri takipçim değil de. O yüzden herhalde isteğimi kabul etmiyorlar, anlamadım ki. Evet. Kara ejderha veriyorum. Başka bir şey versem mi olur? Ben sana illa punk demiyorum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Heh, ayıcık koyayım da sen, ben de tabii diyeyim o zaman sana. Bak. Hı, al. Tabii tabii. Tabii. Hı. Tabii. Hı, YouTube videosunda da böyle kişiler de çıkacak arkadaşlar yani. Tabii. Tabii tabii. Bak istiyorsan. İnanmıyor herhalde. Hı. Arkadaşlar yazık ya. Yazık. Ay Beroş çeksen fotoğraf. Evet arkadaşlar, girdik bir tane partiye. Çok az kişi var ama olsun. Bununla da idare ederiz. Evet. İstek atalım. Şu kıza istek atalım. Ah, Elif kabul etti. Kara ejderha veriyoruz. Her neyse. Ay 5 seviye değil. Tamam neyse. Şu kızı atalım. Arkadaşlar kabul etmiyorsanız etmeyin yani. Aa, yeter ama yani. Daha yeni Elif reddetti dedi ya. Evet, başka birilerine de atmam lazım da çok az kişi var burada da, ne bileyim. Evet. Şimdi kara ejderha veriyoruz. Şu kıza istek atalım. Biz de evet diyorduk. 4 seviye birisinin ne işi var? Bir seviyenin ne işi var burada, o değil de.
Evet. Birisi kara ejderhayı benden alabilir mi lütfen? Blob daha mı değerliydi anlamadım ki. Ama bu sadık dostun şu anda yumurtası yok. O yüzden değerli yani bu bakımdan. Kahverengi kedi nedir ya? Efsanevi var. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalım videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaygın bir petten daha güzel bir pet alma şeyi yapacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, ay pardon, yaygın verecektim bir an kafam gitti. Bir dakika. Fil veriyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Heh, tamam. Verdim bakalım. Evet arkadaşlar, blobumuzu aldık. Şimdi durun, ilk bir teşekkür edelim. Bir şeyler yapalım bir dakika. Bir dakika, kalp nerede? Başka neler yapalım? Kalp nerede? Başka neler yapalım? Dur. Teşekkürler diyelim bir de. Teşekkürler dedim. Şimdi Blob'a karşılık başka bir şey alacağız. Ama şimdi arkadaşlar başka birilerine istek atıyoruz. Beraş, teşekkür ederim. Evet, hemen numarasını göstereyim arkadaşlar. Bu bana blob verdi. 984 numarası da. Beroş. 10 seviye. Evet, şimdi blobumuzu çıkartıyoruz arkadaşlar. Bilinebilir değil herhalde. Herkesi tek tek atacağım. Tek tek atamıyorum maalesef. Birisini kabul edip ya da etmemesi lazım. Şunu atalım.
Şunu atmıştım. Ay. Abi Eroş da geldi. Evet. Şu kıza, şu oğlanı atalım. Şu kızı atalım bir de. Atamıyoruz. Şu kızı atalım. Şu kızı atalım. Öf, kimse niye kabul etmiyor arkadaşlar yani. Pet'e mi bakıyorsunuz Allah aşkına ya? Evet. Teşekkürler sonunda. Evet. İlk de video oyunu diyeyim çünkü bilmiyorlar arkadaşlar. Video oyunu diyorum. Evet, ne veriyor bakalım? Kara ejderha veriyor. Bilmiyorum arkadaşlar, alabiliriz belki ama alalım. Veriyor mu? Evet, kara ejderhayı verdi. Şimdi kara ejderhaya başka şeyler de elde edebiliriz. Çünkü blob çok değersiz olmaya başladı arkadaşlar. Bu arada o kızımızı da gösterelim. Nereye kayboldu bir dakika. Evet, burada. Alisa 17418 arkadaşlar numarası. Rusya'ya atalım. Flame tilkisi var birinden. Herkese atıyorum teker teker. Aa, bunu atmıştım. Ya niye kimse kabul etmiyor? Pet'e mi bakıyorsunuz? Ayıcık çıkarsam herkes istek atmaya başlar. 5 seviye değilsen burada ne arıyorsun kardeşim? Az. Partiye mi gitsek arkadaşlar biz? Arkadaşlar biz partiye gidelim en iyisi, böyle olmayacak bu. Şimdi başka birilerini daha atalım. Burada da 2-3 tane kişi gördüm. Sonra da partiye gideriz tabi. Bir gelişim göremezsek. Göremeyeceğiz bence. Çünkü pete bakıyor insanlar arkadaşlar ya. Çok üzücü bir durum.
Evet, başka kişilere de istek atıyorum. Şu çocuğa da istek atayım. Heh. Şimdi kara ejderha veriyorum. Burada. Evet, bugün kanalım için bir video çekiyorum. Başka kişilere istek atalım. Ya da partiye gidebiliriz de. Yani. Üf, hiç güzel takas yapamadık ya. İkinci parti kesin gelecek bu arada. Şu kıza da atalım. Bu arada Beroş takipçim arkadaşlar. Diğerleri takipçim değil de. O yüzden herhalde isteğimi kabul etmiyorlar, anlamadım ki. Evet. Kara ejderha veriyorum. Başka bir şey versem mi olur? Ben sana illa punk demiyorum. Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Heh, ayıcık koyayım da sen, ben de tabii diyeyim o zaman sana. Bak. Hı, al. Tabii tabii. Tabii. Hı. Tabii. Hı, YouTube videosunda da böyle kişiler de çıkacak arkadaşlar yani. Tabii. Tabii tabii. Bak istiyorsan. İnanmıyor herhalde. Hı. Arkadaşlar yazık ya. Yazık. Ay Beroş çeksen fotoğraf. Evet arkadaşlar, girdik bir tane partiye. Çok az kişi var ama olsun, bununla da idare ederiz. Evet. İstek atalım. Şu kıza istek atalım. Ah, Elif kabul etti. Kara ejderha veriyoruz. Her neyse. Ay 5 seviye değil. Tamam neyse. Şu kızı atalım. Arkadaşlar kabul etmiyorsanız etmeyin yani. Aa, yeter ama yani. Daha yeni Elif reddetti dedi ya. Evet, başka birilerine de atmam lazım da çok az kişi var burada da, ne bileyim. Evet. Şimdi kara ejderha veriyoruz.
Şu kıza istek atalım. Biz de evet diyorduk. 4 seviye birisinin ne işi var? Bir seviyenin ne işi var burada, o değil de. Evet. Birisi kara ejderhayı benden alabilir mi lütfen? Lot daha mı değerliydi anlamadım ki. Ama bu sadık dostun şu anda yumurtası yok. O yüzden değerli yani bir bakımdan da. Kahverengi kedi nedir ya? Efsanevi ver bari.
Gibi bölümlerin devamını gelmek istiyorsanız 200 bin like alırsam iyi olur.
Yaptım. Arkadaşlar bir şey yazıyor da evine görmedim. Neyse durun ben. O arada da ben abimle yapayım bari arkadaşlar. Bir şey yapıyor şu anda. Su kaplanı veriyor. Evet, su kaplanımızı aldık. Aa, Melis çıkmış oyundan. Neyse, su kaplanı güzel şeyler elde edebiliriz bence. Birazcık hileye giriyor olabilir. Abim vermiş olabilir ama ne yapalım yani. Ne yapalım arkadaşlar? Oo, çok güzel. Çok güzel ya pet. Evet, şimdi başka bir partiye gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi su kaplanını değiştirmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, kanalıma bir video çekiyorum diyeyim de yani. Belki istek mistek atarlar yani ama. Birisi petini burada şey yapmış. Burada kalıyor bu pet. Arkadaşlar abim benden aldığı petle bunu binilebilir yapmış bu arada. Vermeyecektim zaten, zorla verdirmişti bana da. Neyse arkadaşlar yani ne yapalım. Vermek isteğimi kabul etti. Niye gitmiyor bu ya? Gitsene. Evet gitti. Su kaplanı, su kaplanı, evet. Abime bakar mısın? Veriyor ama bunu vermem tabii ki de. Vereyim mi ki? Yok, vermeyeceğim. Abi ne yapıyorsun sen? Abi çabuk bu paketi düzelt. Abim düzeltmeyi biliyor. Bir tane takipçimle takas yapacağız.
Takipçilerim hepsi burada yani sanırım. Videomun konusunu inşallah biliyorsunuzdur yani. Bilmiyorsanız ne yapabilirim? Evet, verebilirim bunu bu arada. Hayır, bunu veremem. Başka pet. O ejderha 800 elmas ama eskiden değildi. Ne yapalım yani? Eskiden değildi, aldık yani. Buna da veremem. Videonun süresine bakar mısınız bu arada? Ama keseceğim bazı yerlerini çünkü çok uzadı. Ellerimden öpecek edit yani benim. Evet, kabul buna. Es veriyor mu? Ecrin Su Left. Neyi bu Left'ın? Taniki, evet. Bu arada 100 tane petim olmuş, yaşasın. Arkadaşlar buna güzel petler verebilirler. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Kalp de atayım. Oh. Ah, ah. Başka kişilere, hemen başka kişilere odaklanıyorum. Hemen. Evet. Evet, Leaf Tunic veriyorum. Bu arada Leaf Tunic değerli bir şey yani. Buna da ver yani. 180 elmas arkadaşlar. Hangi pet istiyorum? Fark etmez. Puptek Boynuz istiyorum. Sonra istediklerim tilki kiti falan. Yani harika mı? Neyse. Tilki kiti falan. Bir dakika bekle diyor.
Arkadaşlar ya 30 dakika olacak ya. Ya bu editi ben nasıl yapacağım ya? Ben de. Ne diyorsun kardeşim, anlamıyorum ki sen ben. Tek boynuzlu at. Ben yokum. Ben de yokum ya. Başka pet ver o zaman, niye sen yoksun ya? Başka pet ver o zaman. Başka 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 başka. Tek boynuzlu at ne alaka kardeşim, al. Videomun konusundan ki tabii ki de sapmayacağım. Öf hadi. Şu Ayono'yu da istek atalım. Ama bana kötü petler veriyorsun Ayono'yu sen ya. Olmuyor ama böyle. Ecrin ne kadar güzel pet verdi bak. Ecrin teşekkür ederim sana. Bu arada başka giren var mı oyuna? Takipçim olarak herkes dünyama gelmiş. Safa'ya destek atalım. Safa kimse artık. Bir anda benim arkadaşlığıma girmiş ya. Bilmiyorum ki kim. Ne yapıyor? Evet şimdi. Ay pardon. Hayır ya. Yanlış çıkardım bir dakika. Evet. Love Tunk. Veremem maalesef. Tilki diye atalım bir de. Arkadaşlar istek atıyoruz herkese ama kabul eden yok ya. Güzel pet versiniz arkadaşlar. Serinin devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Niye bu kadar az kişi geldi? Ben o kadar bilgilendirdim sizi alt tarafı yani. Biz de ya Rabbi ya. Nereye düştüm ben ya? Neyse bitti arkadaşlar. Bay bay. Bay bay. Niye gelmiyorsunuz oyunuma? Niye gelmiyorsunuz? Neyse arkadaşlar görüşürüz. Bir şey vereceği de yok bunun herhalde. Yok arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.